Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Akna ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yeni görüntüler geldi. Çiftten gelen yeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Çiftte dair her şey kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik sabahından bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere görüşmek